Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Bugün çok önemli bir gün arkadaşlar. Bugün ABD FED toplantısı var. Birazdan ben görüşlerimi bildireceğim. Aynı zamanda arkadaşlar FED toplantısı esnasında, yani haber yayınlanmadan önce ve yayınlanırken Telegram'dan canlı yayında olacağım. Telegram kanalımız videonun açıklamalar kısmında var. Oraya katılabilirsiniz. Oradan duyuruyu yaparım. Canlı yayında arkadaşlar canlı canlı değerlendireceğiz. Şimdi gelelim analize. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda bu akşam 9.30'da dediğimiz gibi haber gelecek. Bitcoin an itibariyle 19.000 bandında geziyor. Dün Twitter'dan da duyurmuştum. Bitcoin'de şöyle bir yükselen trend vardı. O kırıldı 15 dakikalıkta. Şu an destek alanımız arkadaşlar 18.550. Burada bir tık iyi diyebileceğimiz nokta var kısa vadeli. Ben bunu kaçırdım. Daha yeni gördüm çünkü. Şu an buradan böyle tekrar gün içerisinde 19.500 denenmek istenebilir arkadaşlar. Çünkü bakın gün içerisinde 19.500 denenmek istenebilir. Düşen trendimiz 15 dakikalıkta kırıldı. Direnç alanımız 19.500. Retest alanı, hatta ben bu çizgiye bir alarm kurayım. Retest alanı şöyle baktığımızda neresiymiş? Hemen bir bakalım. 19.000, yani tam 19.000 bu alanlar retest alanı. 19.000'in altında 15 dakikalık kapatmak kalırsa tekrardan düşen trend devam ediyor demektir. Ama şu anlık kırıldı gibi. RSI'de de var aynı yükselen trend. Orada düşen trend var. Burada da RSI'de yükselen trend var. Zaten şurada çok fena uyumsuzlukları çakmış yani. Şimdilik bakalım. Kısa vadeli durum bundan ibaret. 4 saatlikte direnç alanlarımız 19.000 arkadaşlar 550 bandı. 19.550 bandı direnç. Onun üstündeki direnç alanımız 20.430, 20.500 ve destek alanımız 18.500 şu an 19.500 direnç olduğu için 18.500'ün altında kapatma gelirse 17.600. Şimdi bugün FED toplantısı var arkadaşlar. FED toplantısında %81 ile beklenti 75 baz puan, %19 ile beklenti 100 baz puan. Şimdi bugünkü toplantıda akşam 9.30'da faiz beklentisi arkadaşlar 50 baz puan olursa long pozisyon alınır. Bence şahsi görüşüm. 100 baz puan olursa short pozisyon alınır. Çoğunluğun beklediği 75 baz puan. Biraz daha nötr bir durum arkadaşlar. Yani orada biraz daha nereye gideceğini kestirmek zor. Zar atmak gibi bir şey 75 baz puanda işlem açmak. Ama illa bir zar atacaksam long'a doğru zar atabilirim. Çünkü daha önce 75 baz puanı gördük. Fiyatlamasını gördük. Enflasyonla birlikte bir düşüş yaşadık. Bir de 75 baz puan zaten beklenilen bir şey yani beklenilen bir şey, öyle söyleyelim.
Yani durum bundan ibaret. 50 long, 100 short, 75 puan short, nötr ama biraz daha hani ben belki zar atmak gibi long denenebilir yani. Hani diğerleri biraz daha garanti gibi 50 ile 100 ama 75 çok arada yani, onu söyleyelim. Zaten canlı yayında bunu konuşacağız, bunu değerlendireceğiz. USDT dominansı arkadaşlar 7.56 direncinden red 7, destek alanı 7.10 seviyesi. Şimdi 7.56'dan red yiyen USDT dominansı 7.10'a doğru gerilerse Bitcoin'de de tekrar 19.500 kırılımını görebiliriz. Yani 19.500'e doğru bir hareket görebiliriz. 7.10 kırılırsa onun altında da 6.60'lara gelen yükselen trend desteği var. Oraya gelirse de Bitcoin'de de 20.500 ama 7.56 kırılırsa 8.2 USDT dominansta direnç. 8.2 demek Bitcoin'de de hemen hemen 18.500'ler demektir arkadaşlar. 18.500 18.000 civarı. Bitcoin dominans yani ya işte altcoin'lerin lehine gözükmüyor çok bir şey arkadaşlar. Çünkü dominans baktığımızda şurada ciddi bir yükseliş yaşamıyor. Paranın çoğu altcoin'lerde olmasına rağmen, %60 altcoin'lerde olmasına rağmen hala altcoin'ler çok düşük seviyede. Para bir de altcoin'lerden çıktığını düşünün, daha da düşer yani. Hani o yüzden riskli bir durum altcoin'ler adına. Ben şu an zaten genelde Bitcoin takip ediyorum. Gram altın, ons altın, gümüş, bunların hepsi bugün için çok kritik. 980 direnç alanı burada gram altında arkadaşlar. Günlük olarak baktığımızda günlük olarak da bu 980 bir kırıyoruz, bir kıramıyoruz. Bir altında kapatıyoruz, bir üstüne atıyoruz arkadaşlar. Eğer gram altında da yani bugün 100 baz puan gelirse gram altında 1000'e kadar bir hareket görürüz. Pardon, evet 1000'e kadar hareket görürüz. Bir saniye bakayım. 100 baz puan gelirse hayır. Gram altında 960'a doğru bir hareket görürüz arkadaşlar. 50 baz puan gelirse 900 1000 Türk lirasına kadar da bir hareket görülür. Evet, kafamız niye karıştı ya? Gümüş burada gram altına nispeten daha sağlam duruyor. 11.38'in üzerindeki kırılım Fed'i bekliyor. Fed'den 50 gelirse gümüşte de burada 12.35 arkadaşlar. Yani 75 gelmesi çok olası. Onu akşam canlı canlı değerlendireceğiz. Bir de arkadaşlar bu tür faiz haberlerinde, evet mesela örnek veriyorum. 100 baz puan short işlem ama bir anda böyle yukarı vurup long shortları temizlemek için böyle yukarı hareketler yapabiliyor. Dolayısıyla bu tür saatlerde hani oraya soktuğun parayı kaybetmeyi göze alacaksın. Bak çok net söylüyorum. Öyle böyle bu riskli saatlerde işlem açayım diyorsan o parayı kaybetmeyi göze alacaksın. Çünkü orada çok oynuyorlar yani. Hani senin paranı almak için türlü türlü oyun kuruyorlar. Evet. Dolar endeksi evet BTC alarma geldi bile. Yani BTC'nin şu an işte buradan bakalım şuradaki düşen trend çalışacaksa buradan dönmesi lazım.
Yani düşen trend çalışacaksa buradan dönmesi lazım. Altına kapatırsa, yani 19.000'in altına kalırsa düşen trendin tekrar altına salmış olacak. Buradaki kırılım fake olacak. DX'ye bakmak istiyorum. DX'ye de arkadaşlar yani 15 dakikalıkta uyumsuzluk var. 4 saatlikte uyumsuzluk var. Günlükte uyumsuzluk var. Haftalıkta uyumsuzluk var. Hepsi negatif uyumsuzluk. ABD dolar endeksi. Yani artık bunun da yavaş yavaş şu çanak hedefine geldiğinde yani aşağı doğru salınım yapacağını düşünüyorum ben şahsen. 111'li seviyeler yapıyor arkadaşlar. Bu 111'li seviyelerde artık bir şey olacaktır yani. Nasıl bir şey hocam? Şöyle bir şey canım. Düşüş ve piyasalarda güzel bir rahatlama arkadaşlar. Böyle bir şey büyük ihtimal olur diye düşünüyorum. Haftalıkta uyumsuzluk var. Günlükte uyumsuzluk var. Her yerden uyumsuzluk veriyor. Ama işte bu faiz haberleri falan filan yükseliyor, yükseltiyor. Bunu çanağın hedefini ne zaman vermiştik? 11 Nisan'da vermiştik. Şu an hemen hemen geldik sayılır 111 bandı. Burada da artık düşüşe doğru senaryolar bu yılın sonuna doğru başlayacaktır diye düşünüyorum. Total market cap'imize baktığımız zaman total market cap'te en önemli destek alanı şu an arkadaşlar şöyle baktığımızda 716 trilyon dolar. Şu an 1.16 trilyon dolar bizim için önemli bir direnç alanı. Oranın üzerine atamadığımız sürece piyasaya tekrardan güçlü bir para girişini de konuşmak çok mümkün değil. Korku ve açgözlülük endeksi 23'lerde. Dediğim gibi bugün piyasanın odaklandığı nokta arkadaşlar FED toplantısı. Büyük gün. Herkesin dikkati burada. Çoğunluk şu an 75 baz puan bekliyor. 100 baz puan piyasaları düşürür. Bitcoin'i, altını, gümüşü düşürür. 50 baz puan yükseltir. 75 baz puan biraz daha nötr ama sanki yükseltmesi daha olası gibi durabilir. Şimdilik güncel durum bu. Akşam dediğim gibi sizlerle canlı yayın yaparız. Bir kaza bela aksilik çıkmazsa. Sağlıkla kalın. Bu videolara like atıp yorum atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Çünkü emek veriyoruz. Hani bilmiyorum ulaşıyor mu ulaşmıyor mu sizlere ya da beğeniyor musunuz beğenmiyor musunuz? Bunu anlamamın tek yolu sizin videoya beğeni atmanız. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Herkese aşırı kazançlar. Hoşça kalın.